İyi akşamlar dostlar. Bugün on altı Nisan iki bin yirmi dört arkadaşlar, elimize son iki tane halka arz vardı. Odin ve Entra. Şimdi Odin'e baktığımız zaman zaten onuncu gün müydü? on birinci günden beri arkadaşlar tavan bozan bir hisse. Bu da arkadaşlar bugün on altıncı gün ve eksi altının üzerine kapattı gözüküyor. Bizim için tabii ki şu aşamada biraz daha zamanı var mı yok mu? Bizim e, ne diyelim arkadaşlar, programımızın yani videomuzun yapılma amacı tavanı bozduktan sonra zaten iş bitiyor ama şu anda arkadaşlar güzel olan bir taraf var. on altıncı günde hacim biraz düşmüş. Çok ciddi düşüşe rağmen hacim çok fazla da arkadaşlar. Ee, ne diyelim artmamış. Yani on beşinci günde otuz beş milyon lot civarındayken on altıncı gün on yedi milyon lot civarı. Biraz durulma var mı hacimli, hacimsel anlamda? Yani alış satışlar biraz azalmış. Şimdi arkadaşlar Entra'ya bakalım. Entra durum nedir? Entra'da arkadaşlar bugün yüzde yedinin üzerine değer kaybetti. Toplam el değiştiren lot arkadaşlar beş yüz on dokuz milyon lot oldu ki bakın dün yirmi bir milyon lot civarında arkadaşlar, biz dün onu on dokuz milyon yazmıştık da daha sonra erken yazmışız, yirmi bir milyon lotmuş. Bugün arkadaşlar dört yüz doksan dört milyon lot, yani dünkünün yaklaşık yirmi katı arkadaşlar, hatta yirmi beş demeyeyim de yirmi katından fazla diyelim. Ve dün yüzde altı olan toplam el değiştiren lot sayısı bugün yüzde yüz kırk arkadaşlar. Yani bu hissenin biraz toparlanması şu aşamada el değiştirmek için biraz zamanlaması, yani biraz beklemekte fayda var diye söyleyeyim. Tabii hiçbir hisseye yükselmez demem, hiçbir hisseye düşmez demem arkadaşlar ama hani biraz daha yatayı görmek lazım diye düşünüyorum. Tabii ki yarın bir tepki yükselişi olma ihtimali var. Neticede arkadaşlar Obama'da milletin eline bu şekilde verdiler. Neticede arkadaşlar Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda insanların eline bu şekilde verdiler. Yukarı doğru çıkartıyormuş gibi yapıp aşağı doğru ama tabii Entra'da kendi başına farklı bir dünya. Onu da söyleyeyim. Tabii kıyaslamak lazım değil ama taktiksel açıdan da bunu söylemekte fayda vardır. Bunu da söyleyeyim. Şimdi tavanı bozdu arkadaşlar. Bizim de Entra ile bugün itibariyle işimiz bitti. Çünkü videomuzun yapılış amacı tavanı bozup bozmaması. Yani tekrar tavana kilitler mi? Kitlesin. Benim için sıkıntı değil. Tekrar aşağı düşer mi? Düşsün. Benim için sıkıntı değil. Çünkü videomuzun amacı tavanı bozup bozmaması ve videoda amacını gerçekleştirdi. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. E, gerek ekleyecek olanlar gerek de satacak olanlara hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.